Biliyorsunuz ki Milli Eğitim Bakanımızın son bir yıl özellikle bakanlığımızın ve bakanımızın birbirinden değerli çok önemli projeleri var. Bunlar başarıyla yürütülüyor. Bunlardan birisi de kapanan köy okullarımızın yeniden açılması ve yaşam merkezi haline getirilmesi projemiz. Bu anlamda tüm ülkemizde olduğu gibi ilimizde de hızla çalışmalarımız devam ediyor. Yaklaşık bu köyde olduğu gibi 10 köyde okulumuz, kapatılan okullarımız hızla tadilattan geçiriliyor ve yaşam merkezi haline getiriliyor. Bu anlamda bize Sayın Bakanımız ve Bakanlığımız kaynaklarını sonuna kadar kaynaklar konusunda destek veriyor. Buralarda yaşam merkezlerimizde neler var? Çocuklarımız için ana sınıflarımız var. Okuma odalarımız var, sınıflarımız var, normal sınıflarımız, havuzumuz dahi mevcut okullarımızın, bazı okullarımızda. Anne babalarımız için halk eğitim kurslarımız var. Köy ana odalarımız var. Ana odalarımız var. Burada ana odalarımızda köyümüzün gelmiş geçmiş büyüklerinin fotoğrafları, burada eğitmenlerimizin, öğretmenlerimizin, okul müdürlerimizin fotoğrafları, bunun dışında köyümüzün kültürel eşyalarına dair eşyalarının olduğu çok güzel bir ana odası düzenledik. Bunların dışında köyümüzün ihtiyar heyetinin toplantı yapacağı odaları bile yeniden dizayn ediyoruz. İsterlerse burada ihtiyar heyeti, köyümüzün ihtiyar heyeti toplantı yapabilecek. Köyümüzün imamı buraya gelip burada Kur'an kurslarımızı açabilecek. Civar köylerimizden malum köylerimize yakın yerlerde mevsimlik işçilerimizin çocukları var. O çocuklarımızı da biz servislerimizi alıp buraya getireceğiz. Buralarda eğitimlerini vereceğiz.
Artık kapatılan köy okullarımız kapılarına kilit vurulsun istemiyoruz. Bu anlamda Sayın Bakanımıza, bakanlık yetkililerimize, genel müdürlerimize teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanımız gelip müsait olduklarında açılışlarını yapacaklar.